Karşınızda iki şirin ırkın tatlı mücadelesi, Pomeranian ve Toy Poodle. Hangisi daha çok öne çıkacak? Birlikte görelim. Görünüm ve sevimlilik. Pomeranian, pofuduk tüyleri ve tilkiye benzeyen yüzleri var. Görünüşleriyle herkesin dikkatini çekiyorlar. 10 puan. Toy Poodle, şirin kıvırcık tüyleri ve sevimli gözleriyle Toy Poodle'lar da oldukça çekici. Ayrıca tüyleri hipoalerjeniktir. 9 puan. Zeka ve eğitilebilirlik. Pomeranian, zeki fakat inatçı, eğitim için sabır ve tutarlılık gerektirir. 7 puan. Toy Poodle, süper zeki ve eğitimlere çok açık, komutları çabucak öğrenirler. 10 puan. Sosyallik ve uyum. Pomeranian, sahiplerine aşırı bağlı, yabancılar ve diğer hayvanlarla ihtiyatlı. 6 puan. Toy Poodle, sosyal ve cana yakın, çabucak dostluklar kurar. 8 puan. Sağlık. Pomeranian genel olarak sağlıklı ancak bazı genetik sorunlara meyilli. 7 puan. Toy Poodle çok sağlıklı bir ırk, düzenli bakım ve kontrollerle uzun yıllar sağlıklı kalabilir. 9 puan. Kazanan, iki ırk da benzersiz ve sevimli özelliklere sahip ancak puanlamaların sonucuna göre Toy Poodle bu karşılaştırmanın kazananı. Peki sizin favoriniz hangisi? Yorumlarınızı bekliyoruz.